Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Hac ayına girdik. Zilhicce ayının ilk on gününün içerisindeyiz. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de bu on günün gecesine kasem eder, yemin eder. Vel fecr ve leyalin aşr. Fecre, şafağa, tan yerine, karanlıktan sonra karanlığı yararak ortaya çıkan aydınlığa yemin olsun. On geceye yemin olsun. Müfessirlerimiz, alimlerimiz Allah Azze ve Celle'nin kasem ettiği, yemin ettiği bu on gecenin içinde bulunduğumuz Zilhicce ayının bu on gününün geceleri olduğunu bizlere haber verirler. Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Allah katında Zilhicce ayının ilk on gününde işlenen ameller kadar daha sevimli hiçbir amel yoktur buyurur bizlere. O yüzden bu günlerde tesbihi, tehlili, tahmidi ve tekbiri çokça yapın buyurur bizlere. Tesbih, Subhanallah zikri. Bilinçli bir şekilde Allah'ı eksikliklerden, noksanlıklardan tenzih etmek, hiç kimseyi ona benzetmemek, onu hiç kimseye benzetmemek, isimlerinde, sıfatlarında ona kimseyi denk tutmayarak Subhanallah zikrini dil ile, kalp ile bilerek çokça yapınız buyurur. Tehlil, la ilahe illallah. Allah'tan başka hiçbir ilah tanımıyorum. Allah'tan başka ibadete müstahak, ibadete layık hiçbir ilah yoktur diye ilan ediyorum zikrini çokça yapın. Tahmid, elhamdülillah. Hamd, sena, övgü Allah'a mahsustur. Bize verdiği bütün her şey, bizim kendimiz de dahil, hepsi Allah'tandır, hepsi Allah'ındır. Hepsinden dolayı Allah'a hamd ederim. Elhamdülillah zikrini çoğaltın. Allahu Ekber de tekbirdir. Allah en yücedir. Sözü dinlenecek en yüce merci. Emrine uyulacak en büyük otorite, tek otorite Allah'tır. Allahu Ekber zikrini çokça yapın buyurur Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet edilen bir başka hadisi şerifte de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Zilhicce ayının bu ilk on gününü kastederek bu günlerde yapılan amel kadar Allah katında daha sevimli hiçbir amel yoktur buyurur. Sahabe efendilerimiz Peygamber Efendimiz'den daha evvel Zirvetu senamihi el cihad. Bu dinin zirvesinin cihat olduğunu öğrenmişlerdi. O yüzden soracaklardı Efendimiz'e. Allah yolundaki cihattan da mı bugünlerde yapılan ameller daha faziletlidir ya Resulallah diye sorduklarında evet dedi Efendimiz. Allah yolunda yapılan cihattan da daha sevimlidir. Ancak bir istisna getirdi. Öyle bir adam düşünün ki canıyla ve malıyla Allah yolunda cihada gider. İ'lâ-i kelimetullah için, batıl davalar için değil, Allah'ın kelimesi yücelsin diye, Allah'ın dini Allah'ın arzında hakim olsun diye, Allah'ın arzında onun dedikleri olsun diye, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah davasını yüceltmek için Allah yolunda canıyla ve malıyla cihada gidip bunlardan hiçbirisiyle dönmeyen, yani şehit olan kimsenin cihadı başka der. Tek faziletli amel odur işte bugünlerle kıyasla. Hacca gidememiş olabiliriz ama Allah Azze ve Celle'nin bize nasip ettiği hac için ayırdığımız o birikimle o kadar çok hayır işleyebiliriz ki. Evlenmekte zorluk çeken maddi sıkıntıdan dolayı bekar kardeşlerimizi evlendirebiliriz. Evine sıcak çorba götüremeyen kardeşlerimize, uzaktaki yakındaki kardeşlerimize ikramlarda, ihsanlarda, iyiliklerde, infaklarda bulunabiliriz. Hem kendimiz kurbanlarımızı keser hem de kurban kesemeyen Müslüman coğrafyalardaki kardeşlerimize kurbanlarımızı bağışlayabiliriz. Güvenilir kurum ve kuruluşlar vasıtasıyla. Evet, Allah Azze ve Celle belki bize hac kapısını belli hikmetlerden dolayı kapattı bu sene. Ama hayır kapıları tamamen kapalı değil. Ve hayır kapıları o kadar çok ki bunlardan istediğinizi Allah'ın rızasını kazanmak için işleyebilir ve zaten Allah için biriktirmemiş miydin o hac parasını? İşte Allah'ın rızasını kazanmak ise maksadın ve öbür seneye erişip erişemeyeceğine dair bir garantin de yok ise ve yine sen samimiyetle istiyorsan Allah sana mutlaka nasip edecek ise o zaman gel ey kardeşim, hac için Allah'ın sana ikram ettiğinin en azından bir kısmını sen de Allah için Allah'ın kullarına, muhtaç kullarına ikram et. Aslında o fakir kardeşin, yakın olsun uzak olsun, o değil sana muhtaç olan. Seninle ya da başka bir vesileyle Allah Azze ve Celle o kulunu doyuracak, o kulunun ihtiyacını giderecek ama sen zekat, infak, sadaka gibi ibadetlerini yerine getirebilmek için, kardeşliğinin hakkını verebilmek için o fakir olan kardeşine sen muhtaçsın zengin kul olarak. Yani onun sana olan ihtiyacından daha fazla sen ey zengin kardeşim o kardeşine ulaşmaya sen daha çok muhtaçsın.
Hem fakir diye o kardeşini küçük görme hakkın da yok. Neden? Allah Azze ve Celle seni mal çokluğuyla imtihan ederken o kardeşini ise mal kıtlığı ve mal azlığı ile imtihan etmekte. Her ikimiz de her iki tarafta imtihanın içerisinde ve her iki taraf da birbiriyle kardeş ve her iki tarafa da Allah Azze ve Celle lütfundan, kereminden istediği kadar verir, istediği kadar kısar. Sen bugün veren el konumunda iken yarın gün gelir Allah göstermesin, alan el konumuna da düşebilirsin. Allah Azze ve Celle hayır kapılarında koşuşturan, yarışan, bu yolda birbiriyle yardımlaşan kullarından eylesin. Bu Zilhicce'nin on gününü en güzel şekilde değerlendirebilmeyi bizlere nasip eylesin. Ramazan'ı çok iyi değerlendiremedim diye hayıflanan kardeşim, İşte sana küçültülmüş bir Ramazan dilimi gibi hacca kadar, hac günü olan Zilhicce'nin onuna kadar olan bu dokuz gün, bu on gün küçük bir Ramazan paketi gibi Allah tarafından yeniden sunuldu sana. Değerlendir, zikrini çoğalt, tilavetini çoğalt, ibadetini çoğalt, bireysel ibadetlerini, secdeni, namazını çoğalttığın gibi kardeşlerine faydalı olacak, onlara ihsan, onlara yardım elini uzatacak olduğun ibadetlerini de çoğaltmak için en güzel fırsat bu fırsat. Allah bu fırsatı kaçırmayanlardan eylesin ve kurbanlarınızı, kurbanlarımızı kabul eylesin. Kendisine, kendi yoluna seve seve kurban olacak kimseler eylesin bizleri. Sevdiklerini de Allah için seve seve gözünü kırpmadan kurban edecek bilince eriştirsin, takvaya eriştirsin, ihlasa eriştirsin, imana eriştirsin Rabbim bizleri. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.